Evet, tekrar ikinci videoyla beraberiz. Burada bir mola verdiğimiz için o yüzden e, videomu kestim. Bu videom zaten iki bölüm olacak. Birinci bölümü çektik. İkinci bölümde kaleye vardığımızda videoyu sonlandıracağım. Bugün yani iki video çekeceğim.
Bom dia, bom dia. Alegria.
Tuf tufu görüyorsunuz.
Toca a sorrir. Muito bem. Tchau, bom dia.
Lizbon'u çok sevdim. Hani övdüklerinden de güzel bir şehir. Yani Lizbon'u şimdiden çok sevdim. Güzel yani, insanları saygılı, kibar. Tuf tuf tabi birazcık e, <laughs> zıplatıyor.
Everything under this road, everything is the neighborhood Alfama. Al- Alfama, the oldest neighborhood.
Görüyorsunuz yokuşu. Video birazcık sallanıyor, kusura bakmayın çünkü yokuş yukarı giderken birazcık tuf tuf sallıyor, o yüzden idare edeceksiniz. Heh. Şey görüyorsunuz İstanbul'daki
The, the oldest house,
tüh, çekemedik.
the little one.
Evet, eski yerleşim.
Eski yerleşim. Burası da eski yerleşim bölgesiymiş. Yokuşu görüyorsunuz. Dimdik yokuş çıkıyoruz tuf tufla. Bu yokuşlar da bana birazcık şey de anımsattı. Türkiye'de Roman mahallesi olur ya böyle. Hep yokuşludur böyle. Birazcık da bana onu anımsattı. Roman mahallesi gibi burası. İşte çok sallıyor.
Evet. Tekrar yokuştan tekrar yokuşa çıkıyoruz. Daha tırmanır gibi.
Graça Monastery, that one, and the Graça neighborhood.
Ama ters pazarlar.
Evet.
Yaparız.
Evet, orası da yılbaşı pazarı. Karşıdaki gördüğümüz yer. Şimdiden zaten süslenmeler falan, yılbaşı hazırlığı başlanmış.
This restaurant, one of the best with all the Portuguese traditional food, okay?
Oh,
From north to south, very, very, very good. And it's not expensive. It's a, a medium, medium, but very, very good.
medium. Okay.
One of the best.
Burası Portekiz'in Lizbon'un meşhur restorantıymış. Çok lezzetli yiyecekleri varmış. Kült, kendi kültürlerini tanıtım yiyecekleri varmış. Görüyorsunuz, tramvay yolundan tekrar geçiyoruz. Şimdi düz yola geldik. Evet, artık sallamaz. Çünkü demin şu an düz yola geldik. Artık videoyu sallamaz yani.
Bora lá.
Kadar dar sokakları.
Aynen, sokakları dar. Kaldırımları dar zaten, görüyorsunuz kaldırımları. Ama kaldırım yüksek değil bak, o benim hoşuma gitti. Hani bazen böyle kaldırım yüksek oluyor ya da kaldırım kenarında işte direkler oluyor yani arabalar park etmesin diye. Onlar yok, güzel. Otelimiz de güzel, havalimanına beş kilometre yakınlıkta. Zaten otelin de videosunu başka bir zaman çekeceğim. Belki yarın da otel videosu gelebilir. Ama dediğim gibi bu part bir, part iki olacak. Şu an part iki, yani ikinci bölümdesiniz.
Böyle bir saatlik bir yolculuğumuz olacak. Lizbon'u çok sevdim. Hani şu anda biz on birinci aydayız. Yani on birinci ayın son haftalarındayız. Ee, gene de hava güzel. Ee, çok soğuk değil. Normal ceketinizle gezebilirsiniz. Yokuşu görüyorsunuz.
Welcome, welcome.
Evet, kaleye de gelmiş bulunmaktayız.
The highest in the historical center. The view.
Kaleye gelmiş bulunmaktayız. Burada videomu sonlandıracağım.
Şehrin en güzel manzarasını burada görüyoruz. Bence devam et.
Evet. Ha, devam ediyor. Pardon, devam edelim dedi.
Bekle oradan. Oradan inebilirsin.
Tamam. Buradan ineceğiz. Bir saniye.
Fahri?
Anne tutar mısın? Bas.
Enjoy the view. You have the castle, you have downtown, okay?
The castle is here.
Over there.
Okay. <laughs>
<laughs>
Yes.
Okay.
And you can see the bridge, you can see the statue, maybe not with the fog.
Burada kalenin, Lizbon'un deniz manzaralarını göreceğiz. Çok harika. Evet. Olá. Bom dia, good morning. Yes, yes. Evet, sadece Lizbon'da zorla satmak isteyen o kadar çok ki gözlük satıyorlar. Yani bitmiyor satmaları. Evet. Gördüğünüz gibi burası Lizbon'un gerçekten görmeye değer manzarası. Evet, denizde köprüyü görüyorsunuz.
Vive ahí y trabajo aquí.
Çok yoğun olduğu için konuşmak ve film çekmek gerçekten biraz zor. Evet. Karşıda kale görüyorsunuz. Biraz sonra o kaleye çıkmak istiyoruz. Evet. Lizbon ikiye ayrılmış. Bir tarafı eski ve bir tarafı modern olan yer. Biz eski ve tarihi olan bölgedeyiz. Çünkü tarihi çok sevdiğimiz için bu bölgeyi biz tercih ettik. bin yedi yüzlü yıllarda çok büyük bir deprem görüyor ve depremden inanılmaz bir hasar görüyor. Onun için bin yedi yüzden sonra, depremden sonra yapılan yeni binalar, sarayları sadece görebiliyoruz. Ama yine de gerçekten çok görkemli. Ve nereye gidersek gidelim, siz de görüyorsunuz, her yerde kilit oluyor.
Güya aşkını kilitliyorsun ve ömür boyu devam ediyor ama bunlara artık inanmıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi bize bilezik satmak için elinden geleni yapıyorlar. Evet.
Madame, c'est de típico português.
No, no, thank you, thank you.
Não foi you?
Ee, evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, herkese güzel günler diliyorum. Beğeniyorsanız yorum yapın ve beğeni yapın. Teşekkür ederim, iyi günler.
Two, three, ten.